Evet, Bodrum'da enteresan olaylar yaşanıyor.
Abi lütfen bak, lütfen, lütfen. Lütfen bak, kendimiz için ha, kendimiz için. Bak, müdür halledecek bak, müdür burada. Hadi lütfen bak, aşağı doğru inin abi. Hadi.
Şu anda
Aşağı abi, aşağı abi gidin abi bak, müdür halledecek. Hadi arkadaşlar, zirve Allah için hadi. Zirve bak lütfen.
Şu anda polis e,
Bakın abi dağılın, müdür halledecek abi bak, bir dağılın.
müdahale etmeye çalışıyor.
Bak lütfen bak,
Hadi arkadaşlar dağılın bakayım. Hadi, hadi, dağılın.
Müdür halledecek abi.
Hadi dağılın.
Halledecekler abi.
Dağılın
Lütfen bak lütfen.
Kapıyı açın.
Hadi abi hadi. Hadi şey, Eko. Hadi aşağı indir bak lütfen ya. Hadi abi bir dağılın ya.
Evet, sahte ürün satanlarla ilgili yapılan e, çalışmalar sonucu böyle bir karmaşa çıkmış durumda şu anda Bodrum'da.
Şey Berrak, hemen bak şuradan aşağı inmişsin abi. Biraz aşağıdan çekin. Bak şuradaki bizim arabayı kaldırın abi. Arkadaşlar şu bizim polis arabasını kalksın orada.
Hadi bak lütfen bir dağılın bak. Müdür halledecek herkes.
Bravo. Sen ne? Çık lan. Tam çık şuradan.
Niye bakıyorsunuz? Ama bak bir dağılın. Sokak bir rahatlasın abi. Allah için bir dağılın.
Arkadaşlar şu bizim arabayı bir kaldırın oradan.
Ya sağ tarafı otoparka geçsin ya.
Gençler. Sıralayın şöyle. Arabaların oraya doğru. Motor alın biriniz. Geçin oraya. Hadi abi. Gençler.
Ya bir dur. Beyler. Ne oluyor lan?
Evet, taşkınlık çıkartanlara polis
Bırak lan! Bırak lan! Ne yapıyorlar? Bırak lan adamı!
Çarşı karıştı. Çarşı karıştı.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Görüşeceğiz arkadaşlar.
Beyler,
İşi olmayan ayrılsın. Arkadaşlar bak.
Lütfen kimse kimseye tartışmasın.
Ben yurt dışında muhatap olamam. Hayır ya. Allah için ya.
Tamam tamam beyler. Hadi kalabalık yapma hadi.
Ya ne yapıyor? Ne yapıyor?
Hadi abiciğim. Hadi abiciğim hadi. Hadi abiciğim.
Hadi geç karşıya. Karşıya geç. Karşıya geç. Tamam, karşıya bak, bir de kalsın.
Paylaş, paylaş. Paylaş. Paylaş.
Ya arkadaşlar neyi seyrediyorsunuz? Ya Allah aşkına gidin ya.
Bak aç şunu. Aç ya. Hadi arkadaşlar bir konuşalım ya. Bir konuşalım.
Şey yapacağım.
Hadi arkadaşlar şunu alın. Tamam yürü hadi. Yürü. Beyler kimse kalmayacak. Komple boşaltsınlar.
Gel buraya. Tamam konuşacağız. Gel buraya. Gel. Emre. Mete. Sıkıntı var mı şu anda?
Yok yok yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Sen bekliyor, bekliyor. Ondan bitmiyor işte. Yani. Şurada müdür konuşuyor. Aşağıda diyor. on metre aşağıda bekliyor.
Şu anda e, emniyet amiriyle
Emre abi.
Esnaf konuşmaya oturdu. Umarız buradan olumlu bir sonuç çıkar.
Bir sayı, bir tespit.
Emre sen de aşağı. Yaya trafiğini yukarıdan verin. Şey karşıdan, karşı şeritten verin. Yaya trafiğini hepsini karşı şeritten verin. Gel gel gel. Yaya trafiğini karşıya ver.
Görüşmeler sırasında Cengizhan Sancar, geçmiş dönem Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı, o da yer alıyor.
Ekip aracı nerede? Ekip aracı?
Evet, şu anda normale dönmeye başlıyor. Kalabalık ve kargaşa şu anda yok olmuş durumda. Evet, söz konusu problemin yaşandığı yer burası. Ee, buradaki e, imitasyon ürünlerin e, tespiti için e, markanın temsilcisi, avukatların gelmesiyle e, kargaşa başlamış oldu ve bütün bu konuda esnaf olanlar da e, geldiler ve tartışma yoğunlaşmış durumda. Evet, polis tamamen e, güvenlik önlemlerini ve güvenlik şeridini çekiyor.
Motosikletten sar. Tepesine. Oradan gel. Hadi karşıdan bak. Karşıdan.
Sıkıntılı bir süreç. Ekonomik sıkıntının getirdiği gerginlikle böyle enteresan bir durum ortaya çıkmış oldu. Benden mi durum? Benden mi durum?
İmitasyon ürün, sahte ürün satanlarla e, avukatlar arasında çıkan tartışma e, Bodrum polisine ve alarma geçirmiş durumda. Şu anda çok fazla miktarda polis olaya müdahale ediyor. Evet, olayların olacağı zaten bekleniyordu. Daha da sertleri olabilir. Ne yazık ki.
Tamam, daha fazla geçmesin abi.
Bir bilgi versene bize. Bir bilgi versene bize.
Hayır.
Bir bilgi versene bize. Sorun nedir?
Ya bu şeyleri toplamışlar, çantacıları, imitasyoncuları.
Ha.
Onlar da bu mevsimde yani bu koronada bu toplanır mı diye şey olmuşlar. Ara bulmaya çalışacağız işte. İkisi yani.
Çözüm olur mu?
Ha?
Çözüm bulunur mu?
Bulunur bulunur.
Bulunur diyorsun değil mi?
Ya abi ayıp ya.
Hepsi bir arada toplanmışlar. Öyle bir anladın mı?
Aa, adamlar haklı yani. Hem polis de kendi görevini yapıyor.
Tabii tabii.
O ne yapacak? Emir vermişler. O şimdi ortak noktada uzlaşacaklar yani.
Birlikte hareket ediyorlar galiba değil mi? O imitasyoncuların hepsi evet, Zazalar değil mi?
Hepsi akraba. Çocukları tanıyorum hepsi. Zaten laf dinlerler ya. Efendi çocuk.
Aha. Yeter ki bir uzlaşma bu söz olsun.
Yani yazık. Sen çekmiyorsun değil mi beni?
Seni çekmiyorum.
Ha aman.
Aşağı doğru gidelim mi? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Fatih. <laughs> Evet. İyisin değil mi? Her şey yolunda. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. Bir isteğiniz olursa arayın.
Biz gaz yedim.
Evet, esnaf bu sıkıntılı süreçte e, tabii e, yapılan bu müdahalelere itiraz ediyor. Bu zaten e, Türkiye'nin bir yarası. E, bu tek Bodrum'la çözülecek bir sorun değil tabii ki. Ama yapılacak çok fazla da bir şey yok.
Sıkıntı yok abi. Diyorum alı götüreceğim.
Bizim Bodrum'un tanındığı isim Harun abi de onları sakinleştirmeye çalışıyor. Bodrum Gündem. Bodrum Gündem. Evet, herkes kendi açısından haklı. Çünkü sıkıntılı bir süreç. Bu sıkıntılı süreçte esnaf da e, bu tür müdahalelerin doğru olmadığını ifade ediyor. En azından sezonun geçmesini beklenmesi doğru olan da bu olsa gerek. Evet, şu anda e, anladığımız kadarıyla içeride markaların avukatları var ve o markaların avukatları da e, tutanak tutuyorlar, tespit yapıyorlar. E, çantaların çantaların markalarının avukatları e, doğal olarak marka korumak amacıyla buraya gelmişler. Ama e, Bodrum'lu esnaf da bu konuda e, sıkıntılı süreçte zamanımı diye itiraz ediyor. Bodrum Emniyet Güçleri burada tam e, olarak önlemlerini almış durumdalar. Biraz önce çok daha karmaşa vardı. E, olabildiğince sakin bir şekilde o karmaşayı yönetmeye çalıştılar. E, zaten görüntülerimizde de göreceksiniz. E, sert çıkışlar e, olmasına karşın esnaftan e, onlara oldukça e, yumuşak davrandılar. Bunu da ifade etmiş olalım. Biz tam geldiğimizde e, gaz da atılmıştı. Çünkü karmaşa artık üst dereceye çıkmıştı. Şu anda sakinleşmiş durumda ortam. Umarız bu süreç Kısa bir süre içinde tamamlanır ve Bodrum normale döner. Çünkü Bodrum'un bu şekilde anılması hiç doğru değil. Turizmin zaten sıkıntılı olduğu bir süreçte bu şekilde e, olayların çıkması, tartışmaların çıkması Bodrum için, e, Bodrum markası için hiç doğru şeyler değil diye düşünüyoruz. Şimdi yayınımıza biraz